Ünlü oyuncu Emine Ün'ün kız kardeşi Mine Ün ile eski eşi Tolga Karakaş'ın beraber oldukları ileri sürülmüştü. Emine Ün'den iddialara karşı bilgisizim yanıtı gelirken, Tolga Karakaş'tan eski baldızı ile ‘’aşk yaşıyor’’ iddialarına açıklama yapıldı. Oyuncu Emine Ün, geçtiğimiz yılın Nisan ayında Tolga Karakaş ile boşanmıştı. Ünlü oyuncu bir süredir de kız kardeşi Mine Ün ile soğukluk yaşıyordu. Ancak Emine Ün ile Tolga Karakaş arasında şoke eden bir iddia ortaya atıldı. Mine Ün ile Tolga Karakaş'ın sevgili oldukları öne sürüldü. Emine Ün, avukatı aracılığıyla konu hakkında şu açıklamada bulundu: Öncelikle belirtmek gerekir ki müvekkil Emine Ün ve eski eşi Tolga Mustafa Karakaş, herhangi bir üçüncü şahsın dahli olmaksızın, saygı ve hoşgörü çerçevesinde anlaşarak evliliklerini sonlandırmışlardır. Müvekkil, ailevi bir takım sebeplerle bir süredir iletişim içinde olmadığı kardeşi Mine Ün'ün özel hayatıyla ilgili bilgi sahibi olmadığı gibi, hiçbir ihtilaf içinde olmadığı eski eşi Tolga Mustafa Karakaş'ın özel hayatı hakkında da herhangi bir bilgiye sahip değildir. Aynı şekilde Tolga Karakaş da avukatı aracılığıyla söz konusu iddialara şu yanıtı verdi. Müvekkilimiz Tolga Mustafa Karakaş hakkında kamuoyuna yansıyan haksız suçlamalar ve ağır ithamlar içeren haberleri şaşkınlık ve üzüntü ile öğrenmiş bulunmaktayız. Müvekkilimiz Tolga Mustafa Karakaş ve eski eşi Emine Ün bir yıl önce saygı ve hoşgörü sınırları içinde anlaşmalı olarak boşanmışlardır. Boşanmanın üzerinden bir yılı aşkın süre geçmiş olmasına rağmen halen müvekkilimiz Tolga Mustafa Karakaş'ın onur, şeref ve saygınlığını zedelemeye yönelik haber ve paylaşımlar yapılmaktadır. Tırnak işareti.